Şimdi size dört tane basit güne başlama egzersizi göstereceğim. Birincisi Cat and Cow. Karnınızı içinize toplayıp sırtınızı yukarıya doğru kabartın. Çenenizi göğsünüze yaklaştırın. Ve sonra da tam tersi oturma kemiklerinizi ve çenenizi yukarıya doğru kaldırın. Belinizi çukurlaştırın. Bunu yaparken karın kaslarınızı aktif tutmayı hatırlayın. Böylece karnınız da güzel bir stretch yapacak. Aynı zamanda omurganıza da iyi gelecek. Cat and Cow önemli bir hareket. Eller omuzların altında, dizler de kalçanın altında olmalı. Bu birincisi. Bence ilk yapacağınız bu olmalı. İkincisi sırt üstü yatıp bridge yapmak. Ayaklar kalça genişliğinde olmalı. Yani aşağı yukarı bir karış mesafe gayet iyi topukla popo arasında. Ellerinizi kalçanızın yanına yerleştirin. Omuzlarınızı geriye alın, kürek kemiklerinizi içeri ve aşağı doğru itin. Yine karın kaslarınızı canlandırın. Önce güzel bir nefes alın. Sonra nefesi verirken poponuzu sıkarak yukarıya doğru gönderin. Enseniz uzun olsun. Başınızın arkasını yere basmaya devam edin. Burada tekrar güzel bir nefes alın. Bu sırada yine karın kaslarınız canlı olsun. Nefesi sırtınıza doğru almaya çalışın. Ve nefesi verirken yavaş yavaş tek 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 mutlaka önce beliniz yere değsin. Sonra poponuz yere değsin. Ve sonra itin kalça kemiklerinizi ileriye doğru ve natural pozisyonunuza geri gelin. Bridge esnasında yukarıdayken bacaklarınızın yanlara doğru açılmadığından emin olun. Popo kaslarınızı iyice güzelce sıkın. Bu da ikinci hareketti. Omurganıza iyi gelecek, karın kaslarınıza, bacak kaslarınıza. Üçüncüsü, ayaklarınız tabletop'ta, kapalı da olabilir, açık da olabilir. Ellerinizi de kalçanızın altına yerleştirebilirsiniz ya da bir minder alabilirsiniz. Bacaklarınızı yukarıya doğru uzatın. Ve sonra bükün. Her uzattığınızda üst bacak kaslarınızı, quadricepslerinizi iyice canlandırın. Büyük ihtimalle bacaklarınızın arkasını daha çok hissedeceksiniz. Harika bir haber. Ve tekrar bükün. Bunu yaparken de yine karın içeride olmalı, bel yerde olmalı. Eğer e, ellerinizi kalçanızın altına yerleştirmiyorsanız, beliniz yukarıya kalkıyorsa lütfen ellerinizi kalçanızın altına yerleştirin. Bir de ne olursa olsun bacaklarınızı mutlaka ve mutlaka dümdüz yapıp uzatmaya çalışın. Bükülü kalmasın. Bu üçüncü hareketti.
Son hareket ise daha da basit bir hareket. Kollarınızı iki yana açın, avuç içleriniz yere baksın, kollar omuz hizasında olsun. Önden arkaya doğru daire çiziyoruz. Sadece öne geliyor, arkaya doğru. Küçük. Bunu yaparken de kürek kemiğimin yanındaki şu kanat kaslarımı hissediyorum. Sırtımı hissediyorum. Küçük küçük nefes alıp veriyorum. Hep sırt sıkı, eller de hep ileriye doğru. Sanki birisi sizi yandan çekiyormuş gibi minik minik daire çizebilirsiniz. Ve sonra sırtınızı sıkarak kolları aşağı indirin.